Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. Yaşanan son depremlerin ardından İstanbullular çevre illerde ev bakmaya başladılar. Ankara'ya da büyük bir göç söz konusu. Peki bu son depremler Kuzey Anadolu fay hattını tetikler mi? İstanbul ve Ankara için tehlike var mı? Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Sayın Övgün Ahmet Ercan ile bu konuyu konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Ercan.
Şimdi net olarak konuşmak gerekirse yedi onda dokuzluk deprem, yedi onda yabancı ülkeler bunu yedi onda dokuz, sekiz olarak vermektedir büyüklüğünü. Şu ana kadar Türkiye'nin görmüş olduğu en büyük depremdir. Çünkü yıkım gücü Antakya'da yaklaşık on iki oldu. on iki yıkım gücünde başka bir deprem Türk tarihinde yok. Ee, yani şu anda ülkenin yüz altmış bin kilometre karelik alanında tam bir afet e, yaşanıyor, halen yaşanıyor ve bunun ekonomik, toplumsal ve göç gibi sıkıntıları da e, gelecek günlerde görülecektir. Yani bu işin bir toplumsal boyutu ve ekonomik boyutu arkada dev gibi durmaktadır. E, yani biz böyle bir olayı İstanbul'da beklerken e, böyle bir olay beklediğimiz çok çok üstünde Doğu Anadolu kırığında oldu. Şimdi buradaki bindirmeler bir kısmı e, Kıbrıs yayına doğru bindirirken Ölüdeniz kırığına, kuzeyde ise Bingöl üzerinden Karlıova'ya doğru bir bindirme yaptı. Kuzey Anadolu kırığıyla e, kesişme konumuna getirdi. Bu kesişme e, konumunda aşağı yukarı şu anda Erzincan'dan Erzurum, e, Karlova, Muş gibi kesimler e, potaya girdi gibi duruyor. Şimdi buradaki gerginlik e, eklemesi Kuzey Anadolu kırığını, İstanbul'daki Kuzey Anadolu kırığını etkiler, etkiler mi? Hayır, etkilemez. Dolayısıyla e, <clears throat> Kuzey Marmara'da beklemiş olduğum iki deprem öne çekilmemiştir. E, ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri e, biliyorsunuz iki bin kırk beş artı eksi on yıldan önce bir deprem olmaz e, savını bilimsel verilere dayanarak ve geniş bir veri tabanı kullanarak söyleye geliyorum. Benim dışımdaki arkadaşlarım ise her an deprem olabilir diye bir yirmi dört yılı geçirdiler. Şimdi ben o her ancılardan değilim. Marmara gergin değil. Çünkü Marmara'nın e, e, yırtılabilmesi için altı milyar gigatonluk bir güce ihtiyacı var. Bu güç ortada olmadığı için Marmara'da deprem olmuyor. Ama Marmara'da hiç deprem olmayacak değil. Kuzey Marmara'da olacak. İşte İstanbul önünde altı onda dört ile altı onda yedi arasında bir deprem. Marmara Ereğlisi önünde de yaklaşık yedi yedi onda iki arasında bir depremin olması kaçınılmazdır. Ve bunları
Peki, peki Övgün Hocam, eğer bu oranlardaki depremler yaşanırsa Marmara'da İstanbul bunu kaç şiddetinde hisseder? Az önce bahsettiniz, on iki şiddetinde hissedildi güneydeki deprem dediniz. İstanbul'da gerçekleşirse altı nokta dört ya da altı nokta yedi, şehirde kaç şiddetinde bir yıkım olur?
İstanbul, şimdi bir yerde depremin büyüklüğü o depremden çıkan gerginliğin ya da enerjinin miktarını gösterir. Şimdi yıkımı etkileyen en çok, en belirgin özellik olan depremin büyüklüğü, depremin işleyişi ve aynı zamanda da depremin kentten olan uzaklığıdır. Şimdi bu uzaklıklar ne kadar uzak olursa depremin yıkım gücü o denli artar. İkinci özellik ise deprem dalgalarını gören yerin deprem sarsıntısını büyütme özelliği ve yerin sarsıntısıyla yapının salınımının uyuşuma geçmiş olması. İngilizce'de rezonans denen bir olay. Yıkımın bir nedeni bu olabilir. İkinci özellik ise e, tamamen e, yapı gereçlerinin e, doğru seçilip seçilmediği, bir de yapı denge tasarımının yani statik projesinin varlığı ya da yokluğu, e, yapıların mühendislik hizmeti alıp almamaları, e, depremin süresi, efendim kırığın doğrultusu, yani depremle oluşan kırığın doğrultusu e, gibi olaylar e, yıkımın gücünü etkiler. Bir de kişi yoğunluğu önemlidir kilometre kare başına. E, şimdi deprem olan bölgede kişi kilometre kare başına yüz yirmi beş kişi yaşıyor iken İstanbul'daki bu yoğunluk üç bin kişidir. Dolayısıyla e, yapı yoğunluğu da e, İstanbul'da yaklaşık kilometre kare başına e, yüz kırk yapı varken e, şeyde ise deprem gören e, Kahramanmaraş bölgesinde ise yirmi beştir. Dolayısıyla e, depreme uzaklık da e, Kuzey Marmara'da yakındır. Sözün gelişi Kahramanmaraş'la Hatay arasındaki uzaklık yaklaşık iki yüz kilometre kadar uzaktayken E, Kuzey Marmara'da ise bu uzaklık sadece onda biri, yani yirmi beş kilometre uzaktadır. Dolayısıyla e, İstanbul'un çok yoğun, e, küçük bir alanda, beş bin kilometre karelik bir alanda sıkış tepiş e, kentleşmesi deprem sırasında yıkımların daha fazla olmasına neden olacak ve aynı zamanda arama kurtarma takımların da e, kurtarma işlemlerini büyük bir ölçekte engelleyecektir. Keza doğal gaz patlamaları, su patlamaları, elektrik kesintileri gibi olaylarda bunlar kısa bir zamanda onarılma olasılığı çok düşüktür. Yani sıkıntılar İstanbul'da daha büyüktür. Çünkü İstanbul yaklaşık on altı buçuk milyon e, nüfusuyla, keza Marmara çevresinin yaklaşık yirmi beş milyon nüfusuyla İstanbul'a yardım ulaşması oldukça zordur. Çünkü zaten depremsiz bir konumda ulaşımda büyük sıkıntılar vardır İstanbul'da. Hani Kahramanmaraş'ın olduğu on bir ilde birçok kişi koşturdu ama yardımcı olmak için İstanbul, Kuzey Marmara'daki bir depremde yıkım sadece İstanbul'da değil, yakın illerde, Tekirdağ'da, efendim Bandırma'da, Balıkesir'de, Mudanya, Bursa, Gemlik, efendim Yalova, Çınarcık, e, keza Karamürsel, Darıca, efendim e, Gölcük, İzmit, e, efendim e, buralarda da çok yıkım olacağı için, yani yakın illerde yıkım olacağı için Anadolu'dan gelecek, gelebilecek yardımlar e, buraya ulaşması oldukça zor olacaktır. Onun için e, denizden e, boşaltma e, konusu düşünülebilir. Ancak nüfus çok büyük.
Evet efendim.
Dolayısıyla Karadeniz, Karadeniz yoluyla ancak yardım ulaşabilir. E, çünkü Marmara'da Kızılca kıyamet kopacağı için Karadeniz'in Karadeniz tarafı kullanması gerekir. Kaldı ki ben İstanbul Deprem Konseyi'nde lojistik e, kümesinde çalışıyorum şu anda, yardımcı olmaya çalışıyorum. Keza susuzluk sıkıntısı çekilecektir. Dolayısıyla e, su gemileri oluşturmamız gerekiyor şimdiden. Yani bu su gemileri Karadeniz'in az tuzlu suyunu e, tuzlulaşma gidermeyle içilebilir su biçimine getirmesi gerekiyor. Yani çünkü göllerin ne durumda olacağını, dolu mu boş mu olacağını da bilmiyoruz. E, yani İstanbul için sıkıntı çok katlanarak gelebilir.
Evet efendim. Peki e, Ankara ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Bala depremlerinden hatırlıyoruz. E, Ankara'da e, şimdi de bu depremlerden dolayı taşınmalar hep Ankara'ya yöneldi. E, burada büyük bir deprem meydana gelir mi? O Kuzey Anadolu fay hattı Ankara ve civarında bir deprem üretir mi, büyük deprem?
Hayır, Ankara'da Kuzey Anadolu Kırığı'nın Çankırı kesimi var. En yakın olduğu yer. Ankara güvenli bir yer. Bir de Tuz Gölü'nden doğru gelen kırıklar var. Ama onlar Ankara'da yıkıcı etki yaratmaz. Ankara'nın yer yapısı uygun. Yani bir İstanbul'la asla Ankara karşılaşılamaz. Yani özellikle İstanbullular bir yere göçmek istiyorlarsa ve Ankara seçeneği varsa bence doğru bir seçenektir diye düşünebilirim.
Ee, Sayın Övgün Ahmet Ercan, çok teşekkür ederiz bu değerli vaktinizi, değerli bilgileri, yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için efendim.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağlıcakla.
Teşekkürler efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.